LeGameClub'dan herkese merhaba. Happy Wheels'ın sekizinci bölümüyle karşınızdayız. Bir dakika. Tamamdır. Rating yapalım. Bir de sonra play count. Tamamdır. Tamam. Bir dakika. Ay sandalyeden şu sandalyeyi bir ayarladım da. Bakalım. Ba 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 ba. Aa, bunu yapmıştık ya önceden. Güzel yeni bölümler hiç yok mu ya? Bir dakika. Bir dakika. Aa. Nay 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 nay. Tamamdır, bakıyoruz. üç iki bir. What shit? Fuck. Bu kadar beni zorluyor bunlar. Oh shit. Ya abi ya, döveceğim ama. Yes! Gördüğünüz gibi geçtik. Haha. Yo yo yo. Trash can air race. Oha, what the fuck? Ne oluyor lan? Ha. Tuttu. Ben ki ben geçiyorum lan ben. Oha. Geçeceğim lan hepinizi. Haskim ya. Yere tutunuyor bu. Ha şöyle adam ol. Ya. Bak başlayacağım şimdi. Çöp kutusuyla da. Sana da. Ya ben geçiyordum. E çöp kutusu gitti. Hadi hadi. Yay! Evet, gördüğünüz gibi geçtim. Bunu da geçtik. Nedir nedir? Nedir'i bilmiyorum ama. Yes. Ah. Hay. Yes. False diyecektim zaten. Yanlış. Kırılmaz çünkü e, kırarsak eğer çıkmıyor.
Güzel gidiyor. Ha, bunu bilmiyorum. Pogo Course mu? Pogo Course ne? Onu bilmiyoruz daha. Öyle de bir şey var. Sanki daha demin... Yay. <gasps> Ya Allah'ım. Lan lan. Ha tamam. Yapacağız hacı, yapacağız. Lan <laughs> o kırılıyordu. Güzel. Hayır hayır ya, yanlışlıkla yaptım. Ama bak işte bak, zıplarken oluyor. Onu sevmiyorum ben. Ben çünkü daha demin doğru yaptım. Biliyorum hangisi olduğunu herhalde. O kadar da mal değiliz. Bir dakika. Ya. Yu, adamı burada bile parçalamayı başardık ya. Helal olsun. Taştan tabii ki de yapılmaz. Hay ikisini aynı anda nasıl alacağız? Bu kırılmıyor. O zaman yani niye olmuyor ya? Sinir. Oh shit ya. Sallayın. Ne olduğunu biliyoruz ya daha demin. O yeter bize. O yeter. Nine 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 nine. Here's some food. Al sana food. Lan çık. Şuraya girelim bakalım. Oh yeah. Oh yeah. Woohoo. İnsan çiğnemeci. Hadi ya. Heh bak. Dedim size buradan gideceğiz diye. Dıt dıt dıt. Ay. Hadi bakalım kolay gelsin. Oh yeah. Manyaktım ama ne yaptığımı anla. <gasps> Hadi yürü yürü be koçum yürü. Ah be, vay çakala bak. Ne biçim bir şey yapmış orada, gördünüz. Arada ben daha demin yapmıştım. Ha böyle. Yes baby.
Ya ama döveceğim. Dı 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 dı. Kazandık. Geçtik gördüğünüz gibi. Geçe geçe gidiyoruz. Geçe geçe. Rope swing zaten bu karakter önemli değil pek. Ya öf git. İstemiyorum. Don't move. Don't move yazıyordu, o yüzden hareket etmiyorum zaten. Adam iyi planlamış ya sepete girmeyi falan. Ben şu don't move'ların bazılarını çok seviyorum. Çünkü bazılarını o kadar iyi yapıyorlar ki adamlar. Ha, ben de bir an olmadı sandım orada. Hı, evet gidiyoruz. Dıt dıt dıt. Güzelmiş, güzel. Güzel, sorun yok. Sorun yok. Bakalım adamın diğer level'larına da. Şu bölümü de yapalım da. Oh shit, ne oldu? Ha, wait diyor, bekle. Ha, bekledik de ne oldu? Kasıyor lan, bilgisayarı kastırdın. Öküze bak. Bilgisayar kastı, bu daha hala neyin wait'inde? Çünkü F P S sınırı var şeyde, hmm, video programına. Ondan da kasıyor yani. O da var, söyleyeyim bir dakika. Hay ne oldu şimdi, bekliyorum. Abi git işine ya, ne oldu? Ya git, S C'ye basıyorum ha, tamam. Oluyormuş. Ee wait, bekledik. Bekle bekle, nereye kadar ya, bir git. Aa, bir dakika. Dı dı dı. Oh, creeper. Ye baby, ye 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 baby, ye, ye. Aracımızla gideriz. Hay yavaş diyordu ya. Hay. Ha, bu muydu? İyi ki yavaş değilmişim. Geçmişim oraya yani hemen. Tıt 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 tıt. Bir bölümde daha beraberdik. Hoşça kalın. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.